O daha çok yordu galiba ya.
Anladım. Peki yaz geldi, Şile mevsimi açıldı. Buradan bir kamu spotu yapalım istersen. Boy verme derdine girmeyelim.
Evet.
Doğru düzgün yüzelim diyelim mi?
Uyarılara dikkat edelim. Aman abi diyelim. Sevdiklerimizin yanından ayrılmak istemiyorsak ebediyen lütfen uyarılara dikkat edelim.
O lazım. Bir de bir etrafı kollayalım. Gerçekten Barış gibi bir can kurtaran var mı yok mu? Çünkü bazen sadece kulesini görüyoruz. Kendilerini göremiyoruz.
Çünkü varsa bence atlamak isteyen kızlar olabilir diye ben düşünüyorum şahsen.
Ondan ziyade <laughs>
<laughs> Ama güzel ya.
Herkese iyi günler arkadaşlar. Yepyeni haberlerle karşınızdayız. Elçin Sangu ve Barış Arduç'tan yepyeni kareleri sizler için düzenleyip hazırladık. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Elçin Sangu ve Barış Arduç Kiralık Aşk dizisinde birlikte rol almıştı. Barış Arduç yeni bir dizide rol almaktadır. Elçin Sangu ise yeni dizisi Çöp Adam dizisinde Engin Altan Düzyatan ile birlikte rol alıyor. Evet arkadaşlar, biz de Elçin Sangu ve Barış Arduç'tan yepyeni kareler için sizler için düzenleyip video haline getirdik. Buyurup izleyebilirsiniz. Umarım beğenirsiniz. Hoşçakalın.